Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, En'âm Sûresi 61. ayeti kerime ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Dün de acizane söylediğimiz, okumaya çalıştığımız üzere bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak kulları üzerine kahir olduğunu, hakimiyet sahibi olduğunu ve kulları üzerine de melekler, hafaza, koruyucu melekleri gönderdiğini ifade etmiştik. Bu hafaza melekleriyle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize intikal eden bazı rivayetleri arz edelim. Ulemanın hafaza melekleriyle alakalı beyanını, görüşlerini açıklamaya çalışalım inşallah. Hafaza melekleri ulemanın çoğunluğunun kabul ettiği görüşle insanların yaptıkları amelleri kaydeden görevli muhafız, müvekkel görevli melekler. Yani onlar yapılan amelleri muhafaza ettikleri için hafaza melekleri diye adlandırılır. Bu hafaza melekleriyle bizim bildiğimiz kiramen katibin melekleri aynı melekler midir? Bazı alimler aynı melekler olduğunu ifade ederken bazı alimler hafaza melekleri farklıdır, kiramen katibin farklıdır diye görüş beyan etmektedir. En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Hafaza melekleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den intikal eden rivayetlere göre biri sağda biri solda olmak üzere iki tanedir diyen görüş rivayet de var. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan ifade edildiği üzere bunların sayıları 5 tanedir. Bir tanesi sağındadır, sevapları kaydeder. Diğeri solundadır, günahları kaydeder. Biri önündedir, kişiyi hayra teşvik eder. Diğeri arkasındadır, onu kaderinde yazılı olmayan, yani başına gelmeyecek olan şerlerden, belalardan korur, muhafaza eder. Kaderde yazılan bir bela varsa da onu kaderiyle baş başa bırakır. Bir beşincisi, o da diyor perçemindedir. Onun görevi de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife okuduğunda o salavatı peygambere ulaştırmaktır. Yani o beşinci görev, meleğin görevi neymiş? Peygambere salavat okuduğumuzda o salavatı anında Efendimiz Aleyhisselam'a ulaştırmakla görevli. Hafaza meleklerinin adedi 5'tir diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. Kurtubi tefsirinde rivayet edildiği üzere ve yine birçok ulemanın da ifadesiyle bu hafaza meleklerinin sayıları 5'ten de fazladır. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Müslim'de geçen rivayette sahabeye namaz kıldırmakta, bir akşam namazı olduğu ifade edilmekte. Efendimiz Aleyhisselam rükudan başını kaldırıp Semiallahu limen hamide dediğinde cemaate ne düşüyor? Cemaatle imam namazda aynı şeyleri söyledikleri yer var. İmamın farklı, cemaatin farklı söyledikleri yer var. İmam Semiallahu limen hamide der. Rabbena lekel hamdı cemaat der. Dolayısıyla cemaat Semiallahu limen hamide demez. Bu da ayrı bir parantez bilgi olsun. Arkadan sahabeden bir tanesi Rabbena lekel hamd ya da Rabbena ve lekel hamd, ikisi de kabuldür. Bunu dedikten sonra diyor sahabeden biri Rabbena lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken fi ilave etti ona. Allah Resulü Aleyhisselam namazdan sonra şöyle sahabeye döndü. Kimdi o namazda konuşan diye sordu. Sahabeden çit yok. Bunu söyleyen sahabe de korkusundan hata ettim diye benim diyemedim diyor. Efendimiz ikinci kez sordu, yine cevap yok. Üçüncü kez sordu. Sonra Allah Resulü Aleyhisselam, yani korkma, hata etmedin. Onu kim söylediyse melekleri gördüm diyor. 30 küsür tane melek o senin söylediğinin sevabını yazmak için yarışıyorlardı.
Buradan da anlaşılıyor ki yazan ya da hafaza meleklerinin sayıları, Efendimiz Buhari Müslim hadisinde ne diyor? 30 küsür meleği o söylediğinin sevabını yazmakla yarıştıklarını gördüm diyor. Demek ki Rabbena lekel hamd'dan sonra hamden tayyiben kethiren mübareken fi ilave etmenin de ne kadar faziletli, ne kadar sevap bir tesbih olduğunu da ayrıyeten buradan çıkartıyoruz. O da duyurulur, ilan edilir. Hafaza melekleri sayıları her ne kadar 2'dir, 5'tir, 30'dur desek de ulema bunlar aynı melekler midir yoksa değişken melekler midir? Yani kişiye doğduğu anda müvekkel kılınan, görevlendirilen, ölünceye kadar onunla devam eden, ayrılmayan melekler midir? Yoksa sürekli değişir mi bu melekler? Ulema burada da ihtilaf eder. Bazıları derler ki onlar sabittir. Ölünceye kadar kişiye zimmetli tabiri caizse. Bazı alimler de derler ki akşam ve gündüz olmak üzere nöbet değiştiren müvekkel görevli meleklerdir onlar. Yani gündüzün görevli melekleri farklıdır, akşamın görevli melekleri farklıdır. Bunlar ikindi vaktinde nöbet değişimi yaparlar. Ve bu meleklerin sevapları yazanları sürekli değişir. Yani bir melek aşağıya inip de semadan seninle alakalı nöbeti devraldığında bir daha nöbeti devrettiğinde bir daha yeryüzüne inmez diyen ulema var. Yani her defasında semadan arza inen melekler farklıdır diyen alimler de var. Ortayı bulan alimler de derler ki sevapları yazan melekler değişir ama günahları yazan melekler değişmez. Niçin? Çünkü sevaplarının şahitleri çok olsun ister Allah, günahlarının şahitleri iki taneden fazlası olmasın ister Mevla. Orada da Mevla'nın kuluna ne kadar merhamet ettiğinin delilini anlıyoruz. O melekler, hafaza melekleri, kişi vefat ettiğinde ne olur diye bir soruya ulema hadis-i şerifler ışığında şöyle cevap verirler. Derler ki, yani benim üzerimde görevli melekler, adına kiramen katibin deyin, hafaza deyin. Ben vefat ettikten sonra bu melekler ne olurlar?
Bazı ulema derler ki melekler görevi bitti. Sen ölünce o meleğin görevi biter, tekrar semaya. Sen yaratılmazdan, sen dünyaya gelmezden evvel semada Allah'a ibadete, tesbihe nasıl efendim devam ediyordu? Aynen semaya devam eder görevine. Bazı alimler de bir hadisten istinbat ederek derler ki Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kişi vefat ettiğinde onunla beraber olan melekler Mevla'ya münacat eder. Derler ki ya Rab, kulun öldü. Bizim görevimiz bitti. Şimdi müsaade edersen semaya çekilelim, sana ibadete devam edelim. Mevla kendilerine şöyle hitap eder diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer ölen mümin, salih bir kişi ise Mevla der ki siz onun kabri başında durun, kıyamet kopuncaya kadar yaşasaydı sağlığında hangi amelleri işleyecek idi? Vefatından sonra da siz kıyamete kadar o amellerin sevabını defterine yazmaya devam edin. Bazı rivayetlerde de kabrinin başında kıyamete kadar o mümin kulu için istiğfar etmeye devam edin. Göreviniz artık o mümin kıyamet sabahına kadar mezarda, siz de mezarı başında onun için dua istiğfar edeceksiniz diye o hafaza ve kiramen katibin meleklerinin böyle görevlendirildiklerine dair rivayetlerde var. Peki bu melekler bizim her anımıza, her halimize vakıf mıdırlar? Yani yaptığımız her şeyden haberdarlar çünkü ayet var. Ama kalbimizden geçirdiklerimize, içimizden niyet ettiklerimize de muttali olabilirler, vakıf olabilirler mi? Yani ben şu an kalbimden, içimden ne niyet ediyorum, ne düşünüyorum? Düşüncemizi okuyabilir mi melekler? Kalbimizden geçeni bilir mi melekler? Buna da ulema iki türlü efendim cevap veriyor. Bazı alimler derler ki melekler kalbinizden geçen, düşüncenizden geçirdiklerinizi de okurlar, bilirler. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadisinde buyurduğu üzere bir kişi bir şey yapmaya niyet etse, yaptığı da güzel bir şey, Allah rızası için bir iyilik yapmaya niyet etti. Yani misal olsun diye söylüyorum. Yani bugün şöyle bir garibi, bir fakiri, bir muhtacı Allah için sevindireceğim. Niyetinden, kalbinden bunu kimseyle paylaşmamış, sadece içinden niyet etmiş. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, bu niyetinden dolayı kendisine bu işi yapmasa da bir sevap yazılır diyor.
Niyet ettiği bu güzel şeyi yaparsa, amele dönüştürürse sevabı 10 ile 700 arasında katlanır diyor. Ama bir günaha niyetlense, yani bugün şöyle efendim arkadaşlarla beraber kafa bulacağız, oynayacağız, eğleneceğiz, buna niyet etti. Eğer niyet ettiğini gerçekleştirmez ise bir şey lazım gelmez. Ona günah yazılmaz diyor Efendimiz. Niyet ettiği günahını yaparsa o takdirde de ona sadece bir günah yazılır. Sevap ne kadardı? Niyet etti, yapmasa da bir sevap kazanıyor. Yaparsa 10 ila 700'e kadar yazılıyor. Ama günaha niyet etti, yapmadı, bir şey lazım gelmez. Yaparsa bir günah yazılır. Buhari hadis-i şerif. Ulema diyor ki kalbinde niyet ettiği yapsa da yapmasa da sevap kazandırıyor mu? Peki o sevabı yazan melek neye göre yazıyor? Demek ki kalbinden geçen niyeti melek biliyor ki onun hanesine sevap yazabiliyor. Bu birinci görüş. İkinci görüş, Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha validemizden rivayet edildiği üzere kişinin meleklerin okuyamayacağı, hafaza meleklerinin kaydedemeyeceği gizli zikri aşikare cehri zikrinden 70 kat daha üstündür, faziletlidir. Ne diyor Ayşe annemiz radıyallahu anha? Kalbin zikri dilin zikrinden tabiri caizse 70 kat daha üstündür. Yani eline tesbihini aldın, kalbinden la ilahe illallah dedin. Kalp dedi ama dil hareket etmedi. Bunun sevabı dilinle la ilahe illallah 70 defa söylemenden daha evladır. Burada neyi anlıyoruz? Kalbin zikri, yani kalpten geçirilenleri mukarreb melekler, hafaza melekleri, kiramen katibin göremiyorlar, okuyamıyorlar. Ayşe annemizin bu beyanından. Ya bu da ikinci görüş dedik. Bunu teyit eden başka bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdular? Kıyamet günü Cenab-ı Hakk'a melekler bazı dosyalar arz edecekler. Mühürlü dosyalar. Mevla dosyaları açın diyecek meleklere, açacaklar. Sonra Mevla buyuracak ki şu ameli alın, kabul ettim. Şunu atın, bunu reddettim. Melekler derler ki ya Rab, yani biz bunları kulunun hayır yaptığına inanaraktan, yani yaptığı iş sevap, sevap hanesine yazmış melekler. Fakat Mevla diyecek ki bunun sevabı yok, bunun karşılığı yok, bunu kabul etmiyorum.
Niçin? Mevla buyuracak ki bu amel, tamam amel yapmış adam, oruç tutmuş, hayır yapmış, namaz kılmış, melekler de kaydetmişler. Mevla diyecek ki siz gördüklerinizi yazdınız. Ama ben bu yapılan amelin benim için olup olmadığına bakarım. Benim için yapılmışsa kabul ederim, benim için yapılmamışsa Ahmet'e beğendirmek, Mehmet görsün, birileri beğensinler. Yani riyakar, bu niyetle yapılan ameli ben bugün kabul etmem. Buradan da ne anlıyoruz? Melekler kalpten geçenin, adam bunu Allah için mi yapmış yoksa millete beğenilmek için mi yapmış? Melekler onu bilmediği için gördüklerini kaydetmişler. Dolayısıyla kalpten geçeni melekler bilir mi, bilmez mi? Bilen diyen de var, bilmez diyen de var. En doğrusunu Allah bilir ve selam. Hafaza melekleri ya da kiramen katibin melekleriyle alakalı şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ama devamında başka melekleri zikrediyor Mevla. Ne buyuruyor? İzâ câe ahadekumul mevt. Bu hafaza melekleri ne zamana kadar sizinle beraberdir? Ta ki ölüm size gelinceye kadar teveffethu rusuluna. Sizden birine ölüm geldiğinde ne olur? Bizim elçilerimiz, görevli meleklerimiz onun ruhunu kabzeder, onu vefat ettirir. Şimdi burada da ruhu kabzeden, vefat ettiren meleklerden, rusuluna diyor Allah, bizim elçilerimiz. Meleklerden ruhu kabzetmekle görevli, müvekkel meleklerden bahsediyor Mevla. Kur'an'ın tamamına baktığımızda bir ayette Mevla ne diyor? Kul yeteveffâküm melekül mevt. Habibim de ki sizin canınızı ölüm meleği, yani adını Azrail diye zikretmiyor Kur'an. Ölüm meleği diyor. Ama adının Azrail olduğunu biz Efendimiz'den öğreniyoruz. Habibim de ki sizin canınızı ölüm meleği alacak. Yani Azrail aleyhisselam. Başka bir ayette de Mevla buyuruyor ki Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Ölüm vakti geldiğinde kim canı alır? Allah alır. Can alan Allah'tır diyor bak. Allahu yeteveffa. Vefat ettiren Allah'tır. Az önce okuduğum ayette vefat ettiren Azrail'dir. Bu okuduğum ayette vefat ettiren bizim elçilerimiz, görevli meleklerimiz diyor. Yani haşa bir kafa karışıklığı var mı? Birinde Allah can alır diyor. Birinde Azrail can alır diyor. Birinde görevli elçilerimiz can alır diyor. Bunların hangisi doğru? Hepsi de ayet, hepsi de doğru. Nasıl anlamak lazım?
Allah vefat ettirir derken Allahu haliku külli şey, her şeyi yaratan Allah'tır. Allah'ın iradesi ve yaratmasıyla ölüm gerçekleşir demektir. Allah dilemeden, Allah yaratmadan ölüm olur mu? اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü yaratan Allah'tır. Demek ki yaratmak cihetiyle vefat ettiren Allah'tır. Azrail aleyhisselam öldürme işi kendisine ihale edilen, havale edilen, öldürmekle müvekkel kılınan vazifeli melek Azrail aleyhisselam'dır. Peki elçilerimiz Azrail'in yanında onun emrine amade kılınan Azrail'in ordu askerleri, ona yardımcı kuvvetleri demektir diyor. Yani Azrail aleyhisselam ölümle görevlendirilen, ihale kendisine verilen, haşa la teşbih ve la temsil, ihale verilen mühendistir. Ama mühendis işi kendi tek başına yapmaz. Çalıştırdığı elemanları var. Azrail aleyhisselamın da can alırken onun yardımcı kuvvetleri var ki bir rivayette bunlar 14 tanedir denmekte. Bazı rivayetlerde sayılarını Allah bilir buyurulmakta. Ruhul Beyan'da ifade edildiği üzere Azrail aleyhisselamın 14 yardımcı kuvveti vardır. Bunların 7 tanesi rahmet melekleridir, 7 tanesi de azap meleğidir. Ama daha öncesinde şunu ifade edelim. Yeryüzünde bütün yaratılan canlıların ruhunu kabzetmekle, yani ölümle vazifeli melek Azrail aleyhisselam. Akla şöyle bir sual gelebilir değil mi? Ya bir tane Azrail, hadi yanında 14 tane olsa da o 14 tane için de denilir ki kişinin ruhu ayak parmak uçlarından çıkmaya başlar. Melekler, yani o vazifeli görevli elçiler ayak parmak uçlarından ruhu çıkartmaya başlarlar ta ki boğaza gelinceye kadar. Onların görevi buraya kadar. Buradan sonra yani baştan ruhun çıkartılma görevi Azrail Aleyhisselam'ındır. Yardımcı kuvvetleri ruhu boğaza kadar getirirler. Bundan sonra görevi Azrail Aleyhisselam'a teslim ederler. Peki yeryüzünde İbrahim Aleyhisselam bir gün Azrail Aleyhisselam'a sordu. Dedi ki ya dünyanın bir ucunda aynı anda bir insan ölüyor, dünyanın öteki ucunda aynı anda bir insan ölüyor. Bu arada farz et ki hastalıktan aynı anda dünyada ölen yüzlerce insan var. Bir savaş hali düşün, aynı anda bir bomba altında yüzlerce binlerce insan ölebiliyor mu? İbrahim Aleyhisselam dedi ki ya Azrail, sen bu kadar can, kaldı ki sade insan da değil, karıncanın da sivrisineğin de bütün canlıların ruhunu kabzeden Azrail Aleyhisselam'dır.
Aynı anda ne kadar ruhu kabzediyor Azrail Aleyhisselam. Ya bunu nasıl yapıyorsun dedi Azrail Aleyhisselam'a. Cevaben Azrail Aleyhisselam ne dedi? Eceli gelen, ölümü takdir edilen insan olsun, cin olsun, hayvan olsun, bunların her birinin dosyası benim önümde diyor. Benim gözüm o dosyada ölüm vakti gelenlere bakıyorum. Bütün mahlukat da diyor benim avucumun içerisinde, bir rivayette de dizlerimin arasında şöyle bir tas gibi düşünün. Bütün canlar, bütün ruhlar o tasın içerisinde toplanmışlar. Vakti gelen ölüm anı, hatta bir rivayette Sidretil Münteha denilen o ağacın her bir yaprağı bir insanı, bir mahluku temsil eder. Oradan diyor yaprak düştüğünde o yaprakta adı yazılan kişinin ölümü geldi demek. Yani senin Sidretül Münteha'daki yaprağın düştü mü senin ölüm kağıdın imzalandı demektir. Ölüm kağıdı imzalanan yaprağa düşen de benim önümdeki o tas misali, o tasın içerisinde, yani sizin önünüzde bir tas olsa tasın içerisinden istediğinizi aynı anda alabiliyor musunuz? Dünyanın neresinde olursa olsun bütün ölenler benim önüme o tasa arz edilen gibidir diyor Azrail Aleyhisselam. Yani bu söylediğimi anlamak belki bu kafayla, bu akılla mümkün değil ama hani şöyle bir kolaylaştırmak adına benzetme yapacak olursak, cep telefonu kullanıyoruz değil mi? Teknolojiyle bazı şeyleri daha güzel izah edebiliyoruz. Bir mesaj yazıyorsunuz, tek bir mesaj. Aynı anda benim efendim hesabımda kayıtlı olan bütün arkadaşlarıma mesajı WhatsApp'tan aynı anda gönderebiliyor musunuz? Bir mesaj bir tuşa bastığında yüzlerce, binlerce insana ulaşıyor mu aynı anda? Teknolojiyle bir mesaj bir tuşla binlerce insana ulaşıyor da Azrail Aleyhisselam bir tuşa basıp da binlerce insanın ruhunu aynı anda alabilir mi? Allahu ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadir mutlak olandır. Azrail Aleyhisselam'ın dedik ya, yanında görevli müvekkel, ona yardımcı olan rahmet melekleri de var, azap melekleri de var. Bir hadis-i şerifle tamamlayalım inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, eğer ölen kişi mümin ise Azrail Aleyhisselam beraberindeki rahmet elçileriyle diyor, cennetten getirilen cennet kefenleriyle ve cennet kokularıyla onun ruhunu çıkartırlar, güzel kefene sararlar, güzel kokular sürerler, sonra onu alırlar semaya, oradan da semaların kapıları açılır, İlliyyine onun kaydı yapılır ve oraya teslim edilir. Ama kafir, münafık, facir birinin ruhunu Azrail Aleyhisselam diyor, yanındaki azap elçileriyle beraber Yadribûne vucûhehum ve edbârehum, bu okuduğum ayeti kerime. Mevla diyor ki yüzüne ve sırtına melekler vura vura canını çıkartırlar. Kafasına gözüne döve döve cehennemden getirilen diyor katrandan bir kumaş parçasına, tabiri caizse paçavraya sarılır, pis kokular içerisinde alınır, semaya çıkartılır. Semanın kapıları ona açılmaz diyor Efendimiz. Oradan bırakılır, yerin 7 kat dibine siccine kaydı yapılır, oraya teslim edilir. Bir rivayetle müsaadenizle bitiriyorum. İbrahim Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam'a dedi ki bir gün, insanların ruhunu, yani önemli bir mevzu, bir daha dönmek istemiyorum. Yarın Azrail'le ve beraberindekilerle hep karşılaşacağız ya, sürpriz olmasın, daha öncesinden bilgimiz olsun diye söylüyorum bunu. Ya Azrail dedi, sen insanların ruhunu alırken onlara nasıl görünüyorsun? Herkese aynı surette mi görünüyorsun? Azrail Aleyhisselam yok ya İbrahim dedi. İyilerin ruhunu alırken onlara başka görünürüm, kötülerin ruhunu alırken onlara başka. Ruhul Beyan'da ifade edilen rivayet bu. Nasıl alıyorsun dedi iyileri? Şöyle bir görsem dedi. Kapat gözlerini ya İbrahim. Gözlerini kapattı. Açınca karşısında diyor dünyada güzelliğine şahit olunmamış güzellikte yakışıklı bir delikanlı gibi. İbrahim Aleyhisselam dedi ki sen dedi bu güzellikle ölüm anında müminin ruhunu alırken ona azap etsen de bu güzellik ona o azabı hissettirmez. Yusuf'un güzelliği karşısında parmaklarını kesen, acı duymayan kadınlar gibi. Peki kötülerin ruhunu nasıl alıyorsun? Dedi ya İbrahim onu benden isteme. Niye? Dayanamazsın dedi. Ya bir göreyim dedi. Kapat gözlerini. Açınca Azrail Aleyhisselam'ın diyor bir ayağı yerin altında, başı semanın üzerinde, her bir kılının altından ateş fışkırıyor, çirkin, korkunç, dehşet bir vaziyette. İbrahim Aleyhisselam görünce düştü, bayıldı. Bir peygamber Azrail'i o halde görünce dayanamadı, bayıldı. Ayıldığında dedi ki sen dedi bu kötülerin ruhunu alırken onlara başka azap etmesen sadece senin şu suretini görmek onlara azap olarak yeter. Rabbim bizi ölüm anında Azrail'i en güzel surette irsal eylesin. Tereyağından kıl çeker gibi ruhunu teslim eden kullarından eylesin. Rızanillah el Fatiha.